Bir zamanlar Musa aleyhisselamın kavminden zengin bir adam vardı. Karun. Allah ona öyle büyük bir servet vermişti ki hazinelerinin anahtarlarını bile güçlü adamlar zor taşırdı. Ama Karun bu nimetin şükrünü değil, kibirini büyüttü. İnsanlar ona "Böbürlenme, Allah böbürlenenleri sevmez" dediler. Ama o kibirle cevap verdi. "Bu servet bana kendi ilmimle verildi." Bir gün tüm zenginliğiyle halkın önüne çıktı. İpekler ve altınlar içinde parlıyordu. Bazıları imrenerek "Keşke Karun gibi olsak" dedi. Ama bilge kişiler şöyle dedi. "Allah'ın mükafatı iman edenler için daha hayırlıdır." O gece yer sarsıldı, toprak yarıldı. Karun ve tüm hazineleri yerin dibine geçti. Sabah olunca insanlar gördü. Ne sarayı kaldı, ne malı. Ve dediler ki, Allah dilediğine verir, dilediğinden alır. Ahiret yurdu, büyüklük taslamayan ve bozgunculuk istemeyenler içindir.